Kızımızı bugün arı soktu. Yemek yerken. Hemen fark ettik ki yüzü gözü şişmiş. Bizim kangal birden malaklı gibi oldu. Çok korktuk. Dudaklarını ısırmış. Dudaklarını ısırınca da ağzı kan içinde. Hemen veterineri aradık tabi. Veteriner de sağ olsun. Hemen üç tane iğne ayarladı. Getirdik, vurduk burada. Gözleri falan indi. Gözleri kapalıydı. Şimdi gezdiriyoruz bakalım biraz. Kızım. Si. Bak. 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 Bak buraya. Bak buraya. Şöyle bakın arkadaşlar. Şu an iyi hali. Bunun kafası kurt kafası gibiydi. Gözleri filan, şu yanaklar. Şu yanaklara bakın. Yanakları. Bunun kardeşi vardı. Rush. Onda aşılarını yaptırmamıza rağmen veteriner çalışmamış dedi. Onu da kaybettik. O bundan bir bir karış daha yüksekti. Daha dört aylık şu an. dört dört buçuk aylık. Ama maşallah var. Bakımı iyi. Hayvanlara nazar ettirdik herhalde. Gelen, gelen giden çok oldu. Şu an geziyoruz bakalım. Yağmur başladı. İftara kadar geziyoruz. Başka iş kalmadı. Tut. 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 Allah, erkek cinsi gibi. Küçükken de böyleydi. Kızana geldi mi eşleştireceğiz inşallah. Hoşçakalın arkadaşlar.